Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte Supara Yayınları'nın yapmış olduğu TYT Beta denemesinin geometri soru çözümlerini yapacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. 31. sorumuz, bir dik üçgende iç açıortaylarının kesim noktasının dik olan köşeye uzaklığı. Öncelikle iç açıortayların kesim noktası ne demekti? İç teğet çemberinin merkezi demekti. Yani bir tane üçgen çizdim arkadaşlar. Dik üçgen demişti. O zaman şuraya dik koydum. Bunun içinden teğet bir çember çiziyorum. Şöyle. Çok şekle aldanmayalım. Hani teğettir tüm kenarlara. Nasıldı bu şekil? Buradan buraya çektiğimde 90'dı, R'ydi. Buradan buraya çektiğimde 90'dı, R'ydi. Bakın tepede 90 ise burası da 90 oluyor. Ve bu şekil bir kare oluyor. Yani R'ye R oluyor. Ne demiş? Kesim noktasının dik köşeye uzaklığı, yani şurasını bana 8 birim vermiş arkadaşlar. Nereyi soruyor peki? Hipotenüse olan uzaklığı, yani şu aşağıyı, kısaca bize R'yi soruyor. Burada kare olduğu için R, R, R kök 2. R kök 2 eşittir 8 ise R buradan 4 kök 2'dir. Zaten bana da burasını soruyordu. C seçeneği 4 kök 2 doğru cevaptır. 32. sorumuz, aşağıda dik koordinat düzleminde D köşesinin koordinatları 1,3'müş. Yani burası 1 birim arkadaşlar, burası 3. Ve bu bir kare ise buralarda 3, 3 ve 3'tür. Diyor ki karenin y eksenine göre simetriyi alınarak, yani kareyi alıyorum, bu tarafa yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın buradan buraya 1 birim varsa burası da 1 birim olacak. Sonra diyor ki ABCD karesinin en uzak mesafesi, yani bu yenisiyle eskisinin en uzak mesafeyi soruyor. O zaman şurası da 3 olmadı mı? Burası da 3. Görüyorsunuz en uzak mesafe şu ikisi arasıdır. Üçgeni sizin için dışarıya çıkarıyorum. Üçgenin şu kenarı ne oldu? 3, 6, 8 oldu. Bu kenarı da 3 oldu ve 90. Ben burayı arıyorum. Kök içinde 64 artı 9'dan kök 73 B seçeneği. 33. sorumuza bakalım. Paralel kenar biçiminde 12 tane eş tahta parçası. Şu cümle önemli arkadaşlar. Düzlemsel olarak şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde düzgün altıgen, şekil 2'deki gibi olduğunda ise paralel kenar demiş. Şekil 1'de iki nokta arası uzaklık en çok 4 birim. Şimdi iki nokta arası uzaklık en çok neresi? Bakın şuradan şuraya diye düşünüyorum. Şu küçük yerlere x, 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 x dediğimde karenin bir kenarı 4x, yani şurası 4x. O zaman burası da 4x arkadaşlar. Ve burası da 4x gelecek böyle boylamasına. Yani 8x'i bana 4 vermişse x buradan 1 bölü 2'dir.
Buna geleyim. 1, 2, 3, 4, 5, kaç? 12 tane kenar var burada. 12 çarpı 1 bölü 2'den şurası 6. Burası zaten 4x'ti. 4 çarpı 1 bölü 2'den de 2. Bana şekil 2'deki en uzak yeri soruyor. Yani şurasını soruyor. Şimdi şekil 1'e geri dönüyorum. Şekil 1 neydi? Düzgün altıgendi. Bu bir düzgün altıgense bir iç açısının 120 derece olduğunu biliyorsunuz. O zaman burası da 120 derecedir. Buraya x dedim. X'in karesi eşittir 6'nın karesinden 36 artı 4 eksi 2 çarpı 2 çarpı 6 çarpı kosinüs 120 neydi? Eksi 1 bölü 2 idi arkadaşlar. Yani x kare eşittir burası 40. Şunla şunu götürdüm. Eksiyi de artı yaptım. Artı 12'den x kare eşittir 52. Buradan da 2 kök 13'tür bizim x'imiz. 34. sorumuz ABCD paralel kenarının AB kenarı hangisi? Şurası EF üzerindedir diyor. Buraya x vermişse şuraya da hemen x'i yazayım bir. Başka ne diyor arkadaşlar? EC eleman AG diyor. EC ile paralelmiş AG'ye, yani şunların şöyle paralel olduğunu söylüyor bana. Başka ne diyor? Bir de 9'u vermiş, bunu soruyor. Şimdi madem paralel kenar var, paralel kenarlarda arkadaşlar ilk görmemiz gereken şey her zaman ne oluyor? Benzerlik oluyor. Yani kelebek oluyor. Şu kelebeğe baktığınızda tarıyorum buraları. X'in 9'a oranı, korkmayın bir bilinmeyen daha verin. Buraya XK dersem buraya da 9K derim. Buradan sonrasını daha dikkatli dinleyin. XK'ya 9K dedim ya, şunların paralelliğini bu adam boşuna vermemiş. O zaman burası 9K ise burası 9K, burası XK ise burası da XK olmalı ki neden? Karşılıklı kenarlar tutsun ki bunlar da zaten paralel. Yani kafaya göre bölünmüş bir şekil değil. Sonra bir tane daha kelebek tarayacağım. Buna da dikkatli bakın. Şu kelebeği de tararsam şurayı. Kimi kime oranı? Bu defa x'in 4'e oranı eşit olmalı. 9K'nın XK'ya oranına eşit gelmesi gerekiyor. K'ları götürdüğümde x kare eşittir 36'dan x 6 olarak karşımıza çıkacaktır. 35. sorumuz yukarıda verilen dik üçgen şeklindeki karton. Alanları 1, 4 ve 9 olan dik üçgenler çıkarılıyor. Dik üçgen demiş bunları da. ABC dik üçgeninin dik kenarlarına paralel olarak kesilip atıldıktan sonra bu yeşili soruyor bana. Şimdi soruyu A'lı B'li çözebiliriz. A olsun, B olsun, C olsun, D olsun falan diye çözerim istesem. Ama gelin biraz kolaylık yapalım. Şöyle kolaylık yapalım. Bu ikizkenar dik üçgen olsa desem, Yani şuralar 45'e 45 olsa, madem bunlar da paralel, burası da 45. Bu alanın 1 olması için arkadaşlar kök 2'ye kök 2 vermem gerekiyor. Buralar da 45 ve 45 olduğu için burası da 2 kök 2'ye 2 kök 2. Buranın da 9'u alan olması için 3 kök 2'ye 3 kök 2 çarpımının yarısından yaptım bunu. Hani 45'i ben verdim. 30-60'lardan falan da çözebilirdik soru, hiçbir şey değişmeyecekti. Ya da sözel bilinmeyen de verebilirdim. Yine hiçbir şey değişmeyecekti. Tüm üçgenin alanına bakıyorum. Şurası 2 kök 2. Burası da kök 2. O zaman şurası 3 kök 2 oldu. 3 kök 2 bura. 2 kök 2 de bura. 5 kök 2 de burası oldu. Zaten doğru yapmışız. 6 kök 2'ye 6 kök 2 ise 6 kök 2 çarpı 6 kök 2 bölü 2 neye eşittir? 72 bölü 2'den 36'ya. Kimi çıkaracağım buradan? 1 artı 4 artı 9'u. Yani ne yapıyor? 14 yapıyor. 36'dan 14'ü çıkarırsanız istediği yeşil yer 22'dir. 36. sorumuza gelelim. Ömer öğretmen matematik dersinde ABC ikizkenar üçgeninden ne diyor? KDE ikizkenar üçgeni oluşturana kadar adımları izliyor. Bana şu tepe açısı soruluyor. Şimdi öncelikle burası ikizkenar üçgen. Yani şununla şu eşit. Sonra bakın ne yapmış? Bunları eşit eşit parçalara bölmüş. Yani şuraları birleştirdiğinizde ikizkenar üçgenler olduğu için şu açı şu açıya eşit. Bu açı da bu açıya eşit. İkizkenar üçgenlerden oluşturduğu için arkadaşlar buralarda birbirlerine eşit. Hatta Z kurallarından bahsedebilirim. Buraya 110 denildiyse 180'e tamamlaması için eş üçgenler, bakın bu bunun aynı, bu bunun aynıysa mecbur eş. O zaman 35, 35, Z yaptınız. Burası da 35, burası da 35. Şu iki eşitliği görün. Burası da 35, burası da 35. Yani 70'e 70, tepe açısı 40 derece geldi. 37. sorumuzda bize şu soruluyor. ABC üçgeninin kenar ortaylarının kesişim noktası hangisidir diye soruluyor. Şimdi şöyle yapabilirim. Bu soruyu aslında bir sürü yoldan yapabilirim. İlk aklıma geleni söyleyeyim mi? İlk aklıma gelen koordinat vermek oldu. Her yol iki yolda göstereceğim. Koordinat verdiğimde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0'a 6 burası. Burası kaç? 1, 2, 3. 3'e 0 burası. C'ye geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 virgül 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10'a 7 de burası. Kenar ortayların kesişim noktası ağırlık merkezi demektir. Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi neydi? X'leri topla 3'e böl, Y'leri topla 3'e böl. 0, 3 ve 10 topladım. 13 bölü 3'ten arkadaşlar 4 virgül bir şey. 4 virgül bir şeye Y'leri de bulalım. 6, 0 ve 7 topladım. Kaç geldi? 13 bölü 3'te yine aynısı mı geldi? Evet.
13 bölü 3 de bu. Yani 1, 2, 3, 4 virgül bir şey dediğim için buraya düştü. 1, 2, 3, 4 virgül bir şey dediğim için de buraya düştü. Bakın niye 1, 2, 3, 4 böyle bir şey de yani küsurat da buraya geldi. Bunu yaptığınızda direkt cevabı 2 olarak bulabilirsiniz. Ya da şimdi şu kare 1'e kaçlık? 1'e 10'luk bir kare. B'den gelecek olan kenar ortay 1'e 10'un tam ortasına 5'ine gitmeli. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya gelmesi gerekiyor. 2 birim yana kaç? Bu kadar birim yukarı gidecekse 3'e 1 oranda gitmesi lazım. Yani şöyle geldiyse buradan da böyle geçmeli. Aynı şekilde 6 için de burası 10'a kaç? 7'lik. Pardon 7'ye 7'lik. Yani 3'e 3 bir yere gelmeli. Yani şuralara gelmesi gerekiyor. Bu da şöyle geçecektir. Zaten 2'den geçtiğini yine çok net olarak görebilirsiniz. 38. sorumuz şekildeki P noktasında yere sabitlenmiş bir ip. Gergin bir şekilde tutularak ipe büyüklüğü önemsiz bir boncuk geçiriliyor. İpin konumu değiştirilmeden boncuk yerden 1,5 metre yükseklikte bulunan A noktasından serbest bırakılıp P'ye doğru gidiyor. Soruda en son santim soruyor. Gelin ben buna 1,5 metre yazmayayım da 150 santim yazayım. Diyor ki A noktasından yere en yakın konumda iken B, PB 2 metre diyor. Ben buraya o zaman buraya da 200 yazdım. Şimdi şunu anlamanız gerekiyor. B'ye en yakın nokta ne demek? B'nin buraya olan dik uzaklığı demek arkadaşlar. Yani boncuk buraya kadar gelmiş anlamına geliyor. Hemen bir rengimi değişeyim. Boncuk buraya kadar gelmişken şuradaki yere olan uzaklığını soruyor. Şimdi bu soruyu şöyle çözebilirsiniz. Şuraya A diyeyim, buraya B diyeyim. Sağdan soldan öklit yaptığınızda hani bir sıfır götürseniz de olur. 15'in karesi eşittir A çarpı A artı B. Bu taraftan da 20'nin karesi eşittir B, çünkü burası da 90 yani dik. B çarpı A artı B oranlarım. Ama bu üçgeni bilmekte fayda vardır. Şurası 9'dur, burası 12'dir. Hep sağlar, bunu bilelim. 9, hatta şöyle diyeyim. Pardon, burası kaç? O yan tarafa söyleyeceğim onu. 150'ye 200 ya, buranın tamamı ne yapması gerekiyor? 25 yapması gerekiyor. 9'a 16 dedik o zaman. 9 16 ise 144'ten şurası 12 geldi. Ben nereye arıyorum? Şurasını arıyorum. Burası da 90. Nereden yapalım? İstiyorsanız yine öklit ya da alanı kullanalım şurada. Bu üçgenin alanı 16 çarpı 12 bölü 2'dir. Aynı alan 200 çarpı buna x dersem 200 çarpı x bölü 2'ye eşit gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şunları götürdüğümde burada santim olarak 0,96 tarzı bir şey çıkacak. Metre çıkacak. Santim dediği için de 96 santimdir.
39. sorumuz aşağıdaki şekilde bir defterin kapağı 90 derece açık olduğunda ABCD dikdörtgeninin alanı 60 kök 2'ymiş. Defterin kapağı 60 derece açık olduğunda dikdörtgenin alanı diye bir şey soruluyor bize. Şimdi ABCD dikdörtgeni dediği şey şu değil mi? Bir kere burada bir dikdörtgen yok. Siz oluşturacaksınız. Bunu buradan çektiniz. Bunu da buradan çektiniz. Şuraya ne diyeyim? K diyeyim. Şimdi burası önemli. Bu kenarları bilmiyoruz. Yani ortası falan da dememiş aslında. Ama ortası diye kabul etsem bir şey kaybetmem. Buraya da x'e x dediğimi düşün. O zaman burası x kök 2. Yani x kök 2 çarpı k'nın sonucu 60 kök 2'ymiş. Şunlar giderse x çarpı k arkadaşlar 60'tır. Bu bir dursun. Bana diyor ki defterin kapağı 60 derece açıkken, neticede şuralar değişmeyecek, sadece açıyoruz. X'e x olacak. Karşı taraf da 60 olduğu için ikizkenarlıktan yine 60'a 60 eşkenar yani x geldi. Bu mesafe yine k. Şu dikdörtgen dediği yer burası. Buranın alanı x çarpı k'dır. Demin bulmuştum onu. 60 diye direkt işaretlerim. 40. ve son sorumuza gelelim arkadaşlar. Emel boyama kitabında bulunan AB AC'ye eşit 10 ve CD 4 sahip dik yamuk şeklindeki bacayı boyayacakmış. Şu kadarını boyayabilmiş. Boyası yetmediği için şu AKDL boşmuş. Bana boyanamayan yer yani AKDL'nin alanı soruluyor. Şimdi AKDL'nin alanı için dik yamuk ya bu. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 lazım. Geldim şuradan yana doğru uzattım. 4 ise burası 4, burası 6, burası da 8, burası da 8. Şu an birçok şeyi hallettik bence. Buranın tamamı 4'tü ya, buraya 2 kaldı 2'den dolayı. Buranın tamamı 10'du. 7'den dolayı 3 kaldı. Yükseklik de zaten 8'di. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. 40 bölü 2'den 20'lik yeri boyayamamıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle bir denemeyi daha sonlandırmış bulunduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.